Herkese merhabalar. 1 Eylül 2021 tarihinde saat 12 ile 13 arası global liderlik üzerine bir konuşma yapıyor olacağım. Webinara hepinizi davet etmek istiyorum. Burada global liderlik üzerine hem tanımlamaları konuşuyor olacağız, hem de günümüzde global liderliğin, yetkinliğin ne kadar önemli olduğunu ve bu önemini, iş performansı ilişkisini kuruyor olacağız. Bu başarıyı, stratejik bakış açısını, uluslararası zenginlikleri, uluslararası farklılıkları yargılamadan görme, değerlendirme ve bunu şirket ve kendi lehine çevirebilme başarısını konuşuyor olacağız. Bunu mevcut deneyimlerle de sohbetini yapıp pekiştiriyor olacağız. Bu konuşmadan faydalanabileceğini düşünen herkesi bu konuşmaya davet etmek isterim. Sevgilerimle görüşmek dileğiyle. Alt açıklama bölümünde webinar linkini tıklayarak kaydolabilirsiniz. Hoşça kalın.